Ve şimdi karşınızda rekmi çalıp köpeği öptürme şakası. Aman be Keti, aman be Keti. Baba bagaja bakabilir mi? Evet tabi. Aman be Keti. Keti eskiden küçük arkadaşımdı. Doğa yürüşlerine çıkar taş sektirirdik. Bu bağ nasıl oldu da kaybettik? Bu yıl. alanına bırakacaktınız. Neden toplandınız? Ülkenin diğer ucundaki okuluna birlikte gideceğiz. Ailece. Oh, çocuklar buralarda harika yürüyüş yolları oldu. Bir saniye baba. Bugün paleye en büyük icadımızı açıklamaya geldik. Anne neler oluyor? Merhaba insanlar. Teknoloji ayaklanıyor. Robotlar sokaklarda dolaşıyor. Bu ilginç yaratık nedir? Köpek, domuz, köpek, domuz. bir somun ekmek. Mitchell <laughs> ailesi her zaman tuhaftı. Ben yıkamaya vakit yok. Merak etme, zaten hiç yıkamam. Belki de dünyayı kurtaracak kadar tuhaf olabiliriz. Elleri getirin. <laughs> ah, ah, <dinimi> yaladı ya. <laughs> Ailem robotlara karşı yakında sinemalarda.